Aslında bunun şarkısı var. Bunun bir şarkı sözü var. Başkası olma, kendin ol. Böyle sen daha güzelsin. İlginç olan şey şu. Aslında biz rahat olanı seçiyoruz. Biz kendi gibi olanı seçiyoruz. Oyun oynarsak hissedilecek, anlaşılacak. Rahat olmalıyız. Kendimiz gibi olmalıyız. Ha, evdeki rahatlıktan söz etmiyorum. Zaten iş yerindeki rahatlıktan bahsediyorum. Kendi iş yerimizde çalışırken nasıl olursak mülakatta da öyle olmayı becermeliyiz. Başkasını oynamak risklidir, tehlikelidir. Hem oyunculuk yeteneğiyle sınırlıdır hem de bunu karşımızdaki hemen anlar, isabet olur anlarsa bizi seçmez. Eğer anlayamazsa ve seçilirsek, başkasını oynayarak seçildiğimizde ne yazık ki bizden beklenti değişecektir. Büyük olasılıkla karşılığını veremeyeceğimiz, içini dolduramayacağımız bir sonuç, bir beklenti içerisine gireceklerdir. O da iş ilişkimizin uzun sürmeme riskini içerecektir ne yazık ki.